Uwe fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tumpaya katos ke katos ekong talana weruta yasi Za uwe fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tumpaya katos ke katos ekong talana weruta yasi.
Grafik Analiz kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuzda ons altın grafiğini analiz edip güncel gelişmeleriyle birlikte fiyatın gidebileceği yerlere hızlıca analiz etmeye çalışacağız. Büyük bir resme öncelikle odaklanalım. Haftalık olarak baktığımızda 2020 yılında oluşan zirve noktasını bir kere vurdu. 2022 Mart döneminde bir denemesi olmuş, kıramamış, akabinde bir sert düşüş. Bu bölgeyi 10 Nisan 2023 haftasında bir deneme ve tekrardan kıramayıp bu sefer minik bir geri çekiliş. Peki şu anki hareketleri daha kısa vadeye inip neler olabilir diye hızlıca kontrol etmeye başlayalım. Arkadaşlar günlük moda geçtiğimizde şurada dikkat ederseniz ki geçmişin analizin geçmişteki hareketleri detaylıca incelemeden son dip olarak gözüken bölgeden sert bir yükselişle birlikte şuraya bir tepemiz var. Akabinde gelen bir dip noktası. Burada yeni bir tepemiz var. Burada yeni bir dip ve yeni bir tepe. Akabinde yeni bir tepemiz henüz oluşmamış gözükmekte. Peki bu son dibimizi günlük periyotta kırmış gözüküyoruz. Oraya da bir yatay çizgi attığımızda dikkat ederseniz altında esasında hiç fitil kalmamış diyebiliriz. O bölgeyi çok test etmiş. Yani bu bölgeyi piyasanın tanıdığını, önemli bir nokta olduğunu buradan görebiliriz. Peki bu bölgeyi kıramamış, akabinde sert burada bir yutan mumla yani %1,74'lük bir hareket gerçekleşmiş ve yukarı çıkmaya, yeni bir zirve yapmaya çalışan yapısı var. Burası çok kritik olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü son zirvenin akabinde burada bir yutan mumumuz, engulf var. Buradaki mum kuvvetli bir mum diyebiliriz kalite açısından. Yani Daha sert mumlar da geçmişte yaşanmış fakat buradaki düşüşe sebep olan mum da kaliteli bir mum olarak gözüküyor. Peki hızlıca bu düşüş akabinde gelen yükselişin tepki ise hangi bölge olabileceğini bir değerlendirelim. Şuradaki mavi bandımızı da hemen silelim. Şimdi arkadaşlar burada 0.618 bölgemizin üzerine çıkmış gözüken bir hareket var. Buradaki hareketi kontrol ettiğimizde günlükte hala trendin yukarı doğru ivmelendiğini fakat henüz yeni bir tepe yapamadığını görüyoruz. Buradaki 0.618 bölgesinde oluşabilecek yapılar, dönüş mumları tehlike işareti arz edebilir. Niçin tehlike işareti arz edebilir? Çünkü biraz önce çizdiğimiz gibi son dibin altında fitil kapanışlarımız var ve yeni zirvemizin üzerinde henüz yeni bir zirve, yeni bir tepemiz yok. Bu bölge bizim için kontrollü olma bölgesi. Yani buradaki hareketler gelecekte neler oluşturur diye yakından takip ettiğim hareketler oluşturuyor. Peki onun haricinde bu bölgeye bir boyun bölgesi gibi yaklaşırsak şuradaki son zirve tepesini de şöyle bir sol omuz olarak işaretlediğimizde burada da bir direnç bölgesi oluşmuş olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Peki birazcık daha kısa periyotlara gidersek buradaki düşüş akabinde yaşanan yapıyı şöyle baktığımızda şurada bir order block bölgesi 4 saatlikte de çok net değil, büyük bir yapı var ama netice itibariyle son zirve bölgesi Fibonacci seviyelerimiz akabinde sol tarafta yaşanan, sol tarafta oluşmuş olan bu mavi bantla işaretlediğim omuz bölgesi bizim için çok kıymetli bir bölge olduğunu yenilemiş olalım. FED faiz kararı var bu akşam. Faiz kararının fiyatları nasıl yansıyacağını, buradaki stopları patlatacağını mı yoksa haftalık geçemediği direnç bölgesini bu sefer kırıp geçeceğini mi hep birlikte takip edeceğiz. Buradaki oluşabilecek bir düşüş mumu arkadaşlar, eğer FED faiz kararından sonra beklenmeyen bir haber gelmesi durumunda burada da sert mumların, şöyle ifade edelim, sert mumların oluşması durumunda Kötü senaryoda fiyatın daha da aşağılara gitmesi muhtemel senaryo olabilir. İki senaryoyu da ele aldık. Haftalık olarak üstteki direnç bölgesinden bahsettik. Burada bir kısada da çokça direnç bölgemiz var. Bu bölgelerin kırılıp kırılamayacağını takip edeceğiz. TradingView üzerinden de konuyla ilgili güncelleme paylaşımları yapabilirim. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.